Çocuklar çay kahve getir. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Adamların çıkmak istiyor.
Sohbet konuşuyorduk. Dedik ki biz arkadaşlar anlamışlar yırtık olduğunu da biz özellikle işte sana sorduk, içeriye sorduk, dedik bir şey yok, bir şey yok.
Sende de mi şey var?
Sonra gece çıkınca
Sende mi bizde sıkıntı var? Benim hanıma da verdiler, basına da verdiler.
Size sordular abi.
Adamın futbolcular zaten.
beş yılda giremezsin on altı tane maç yani. Neyse ki her şey şöyle yap böyle yap konuşuyorsun. Sonra bunlar hep bizi mahvettiler ya ikinci maçta. Ataklar, goller falan, burada üzülüyor üzülüyor. Dedim ki bak üzülme. Şampiyonlar Ligi zor. Yani Davul bile yapmıştık işte.
Ya, ama bence bu şeyi yaptım bile galiba büyük başarı gibi gözüküyor. Okuyan yap.
Ne o?
Hoca bu konularda yani kapalı galiba bu
Tabii canım. Ben öyle onun ağzından falan yazıyorum ya mesela bir şeyler. Sonra bizim konuda falan filan.
Ters var yani.
Tabii bu boş ver ya. Ama işte düşünün yani.
Bu hafta sonuçta iyi geldi yani böyle gitti.
Ben maç öncesi, maç sonrası nasıl bombardıman yapıyorum ya. İki haftadır kötüyken böyle bu attım ben.
Beş numaralı hakem ayarlamışlar diye açıklama yok.
Hayır, hayır.
Şike, ay şike var demiş.
Mesela bir oyunun gelmemesiyle ilgili çok
UEFA'da da şike var demiş.
Hayır yani.
Ha.
şey yapıyor.
Şimdi
Bence.
Hakem ayarlamışlar diye açıklama yok.
Yani antrenman.
sevmiyor kardeşim, anlamıyor musun? Sevmiyor.
Abi ama yani şekilde konuşması lazım yani.
U E F A'da da şike var demiş. U E F A'da da şike var demiş. UEFA hakem.
Yani bir basın sözcüsü başkan yardımcı olmaları lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Orada şunu söyleyeyim.
Ben tek başıma şey yapamıyorum.
Dediğin doğru da yani bu tip şeylerde vermezken işte bu tip haberlerde çok çıkar yani.
E herhalde abi.
Onu yapmamız lazım. Bunu hocaya anlatmak lazım.
Ya ağızdan yazma diyor da mesela doldurmak için belki bir arkadaşını
Bunu
Evet, az
yazmak lazım yani.
sayfa dolmak zorunda yani.
Yazmak
Hayır, Galatasaray diyor ki mesela ağızdan yazabilir miyiz? Hayır. O zaman haber değeri yok burada.
Evet.
Aynen.
Haber değeri yok.
Haber, hiçbir haber değeri yok.
Ya bir yere Tamam tamam.
Yok. İsmail Hoca değil ya.
Peki zemini havaya bağlı mı?
İnsanlar birbirine girdi kafamda.
Mesela e, don olduğu zaman hava su
Yanlış anlama da rahmetliyi seviyorduk yani.
Tabii canım.
Bakın çok seviyorduk vallahi.
Ya Ali Can
Yok hayır.
Özleyenler valla vurdu.
Devam ediyor, topa vurdu.
Adam ya adam ben ben işte ben Aykut Kocaman biz Alican abiyle orada Fenerbahçe T V'de
Embolo golleri Embolo.
Ben vallahi yanlış anlama ama
savunmuşuz işte adam işte bak adam işte.
Öyle olur. Öyle olmadı.
sen bana versene.
Öyle.
Abi demek ki yani aslında sadece Alex yüzünden değil. Bütün oyuncular böyle yani.
Yıldızlar Yıldızlar öyle.
Drogba, Alex yani. Böyle yani. Yapacak bir şey yok. O zaman ya bu futbolcu almayacaksın, alırsan da seferinde oynatacaksın yani.
Abi şöyle düşünün.
Öyle bir durum var.
Drogba
Geldiği gün o problem vardı ya.
Drogba ile Alex aynı oyuncu.
Başladığı gün o soruyu sordum.
Bence hayır, Alex'in değer
Alex.
İstanbul'un
Ya.
Ben vallahi
Ben onu Fuat Oktay'la geçen ona da anlattım.